Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir videomuza daha beraberiz. İyi hafta sonları hepinize bu arada. Bu yayınımızda kanser hastalarına bağlanan, belirli bir zaman diliminde bağlanan e, malüllük maaşı ile alakalı bilgiler vereceğiz. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olup da videomu beğenip paylaşırsanız, ayrıca de yorumlarınızı esirgemezseniz bana destek olmuş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler. Arkadaşlar öncelikle malüllük neydi onu hatırlayalım. Malüllük çalışma gücünün yüzde altmışını kaybetmek suretiyle alınan rapordu arkadaşlar. Yalnız bu S G K girişinizden sonra oluyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. bin sekiz yüz güne tabi olmanız, on yıllıkta sigortalılık süresine sahip olmanız gerekmekteydi. Şimdi kanser hastalarıyla alakalı devletin, e, devletimizin e, yapmış olduğu bir kolaylık var arkadaşlar. Bu ne? Bunu hemen bir açıklayalım. Şimdi hastalıklarla alakalı belirtilen, söyleyeceğim hastalıklarla alakalı daha sonra yayın yapıp bunları teker teker inceleyebiliriz. Şimdi konuyu da fazla uzatmanın da mantığı yok. Bir yıl içerisinde bu hakka müracaat etmek durumunda, düzeltiyorum. Şimdi hangi hastalıklar varmış ve bir de şunu söylemek istiyorum. Bu kanser hastalarının yüzde altmış malul engeli almak durumu söz konusu değil arkadaşlar. Ee, öncelikle değil. Eğer hastalığı devam edecek olursa malüllüğe çevrilebiliyor almış olduğu maaş. Bunu buradan da söyleyelim. Şimdi hangi hastalıkları kapsıyor? İyi diferansiye tiroid kanserleri ve derinin bazal hücreli kanser dışındaki tüm malign hastalıklarmış arkadaşlar. Bunları daha sonra dediğim gibi tekrar inceleyip e, yayınlayabiliriz. Teşhis tarihinin tarihinden itibaren on sekiz ay süreyle malul kabul edilir ve bu süre sonunda hastalık durumuna göre maluliyet yönünde tekrar değerlendirilir. Yani on sekiz ay boyunca malul kabul edileceğiniz için on sekiz aylık malullük maaşı alacaksınız arkadaşlar. Süre sonunda da eğer hastalığınız devam ediyorsa ona göre değerlendirilme yapılacak. Kemik iliği veya kök hücre nakli ile beraber olan lenfomalarmış arkadaşlar. Nakil tarihinden itibaren en az on iki ay süreyle malul olarak kabul edilir. Bunlar e, lenfoma yani kemik iliği dedikleri e, hastalıklar, bu m, nakil yapılıyor ya arkadaşlar lenfomalara. Bunlardan bahsediyor. Dediğim gibi tekrardan bunlarla alakalı yayın yapacağız. Akut lösemi, T hücreli lenfoblastik lenfoma dahil.
Şimdi e, tıbbi terimleri daha önce beni izleyenler varsa tıbbi terimler hakkında birazcık e, dilim sürüşe, sürüşebilir, sürtebilir, kusuruma bakmayın. E, tanı veya lepas tarihinden itibaren en az yirmi dört ay süreyle, yani akut lösemiye e, tanı ve lepans relaps tarihinden itibaren en az yirmi dört ay süreyle, kemik iliği veya kök hücre naklinden itibaren ise en az on iki ay süreyle malüllük kabul edilirmiş. Malul olarak kabul edilirmiş. Allojenik transplantasyon nakil tarihinden itibaren en az on iki ay süreyle malul olarak kabul edilirmiş. Şimdi kanser hastalarını hemen toparlayalım. Bu dediğimiz hastalıklardan e, herhangi birine sahipseniz bir yıl içerisinde, hastalık başladıktan bir yıl içerisinde e, malüllük maaşı için başvuruyorsunuz ve bu süreler içerisinde on iki aydan başlayıp yirmi dört aya kadar çıkan malüllük maaşı alıyorsunuz. Eğer hastalığınız devam ediyorsa, devam ettikten sonra da e, tekrar eğer yüzde altmış ve üzeri malul sayılırsanız e, malüllük maaşınız tekrar devam ediyor. Dediğim gibi yıl ve e, gün şartı tamamlamak kaydıyla. Dediğim gibi bu hastalık oran cetvelleriyle alakalı tekrardan yayınlar yapacağız. Malüllük tespitiyle alakalı olsun, bu kanser hastalıklarıyla alakalı olsun. Bunlarla ilgili ayrı ayrı yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Kanalımı takip edin, takipte kalın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.